Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde kaybolduktan on dokuz gün sonra cansız bedeni bulunan sekiz yaşındaki Narin Güran cinayetiyle ilgili tutuklu amca Salim Güran, anne Yüksel Güran, ağabey Enes Güran ve cesedi dere yatağına taşıdığı belirlenen Nevzat Bahtiyar'ın hareketleri bilirkişi raporunda detaylı bir şekilde incelendi. Olayın on beş on üç ile on beş yirmi arasında gerçekleştiği ve şüphelilerin hareketlerinin uydu görüntüleriyle belirlendiği vurgulandı. Cinayet davasının ilk duruşması yedi Kasım'da sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek. Hazırlanan iddianamede Narin'in D N A ve kıl örneklerinin amcası Salim Güran'ın aracında bulunduğu, ayrıca diğer şüphelilerin de aynı evde bulunmalarının tespit edildiği ifade edildi. Tüm şüpheliler iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçlamasıyla ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Bilirkişi raporuna göre şüphelilerin H T S kayıtları cinayet gününde dakika dakika incelendi. Salim Güran'ın evinden çıkış saati ve Narin'in cesedinin bulunduğu yere geliş zamanları şüpheliler arasındaki uyumlu hareketleri ortaya koyuyor. Raporda her bir şüphelinin hareketleri detaylı bir şekilde kaydedildi ve şüphelilerin cinayetle bağlantılı olduğu sonucuna varıldı. Bu trajik olay ailenin ve toplumun derin bir yas içinde kalmasına neden oldu.